Tepeden inme bir rejimle karşı karşıya olmamızdır. Şaibeli bir referandumla Türkiye'ye dayatılan bu sistem ülkemizin o güçlü tarihsel yolculuğunda kötü bir sapma anlamına geliyor. İşte bize dayatılan bu sistem en önemli değerimiz olan güçler ayrılığını kaldırıyor, reddediyor. Parlamentoyu, milletin meclisini küçümsüyor. Milletin iradesini göz ardı ediyor. Adalet kurumlarını siyasetin aracına dönüştürüyor. Ve özellikle sevgili gençler, bu sizi ilgilendiriyor. Cumhuriyetin temeli olan liyakat ilkesini kökünden ortadan kaldırıyor. Halbuki benim her genç evladım ben çalışırsam hakkımı alırım diyebilmeli bu memlekette. Ben çaba gösterirsem hakkımı alırım. Çok çalışırsam bu ülkenin her kademesine gelirim diyebilmeli.